Grand Er Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı arsamız Toroslar Ayvagediği mahallesindedir. altı yüz bir metrekare büyüklüğündeki bu değerli arsa, köy içi imarından yararlanma imkanı ile alıcılarına eşsiz bir yatırım fırsatı sunuyor. Arsanın en önemli avantajlarından biri, içerisine dubleks villa yapılabilmesidir. Bu durum hem yatırım hem de oturum için oldukça cazip bir seçenektir. Parselin konumu oldukça avantajlıdır. Elektrik, yol ve su gibi temel altyapı ihtiyaçları tamamen karşılanmıştır. Bu sayede ek bir masraf ya da zaman kaybı yaşamadan hemen proje geliştirmeye veya inşaat sürecine başlanabilir. Parselin etrafı taş duvar ile çevrilmiştir. Bu durum güvenlik, sınır belirginliği ve estetik açıdan güçlü bir avantaj sağlar. Arsa tamamen düzdür. Herhangi bir eğim bulunmamaktadır. Düzleme işlemleri özenle yapılmıştır. Bu sayede inşaat süreci çok daha kolay, hızlı ve maliyet açısından avantajlı olacaktır. Parselin en dikkat çekici özelliklerinden biri ise asfalt yola olan geniş cephesidir. Tam yirmi beş metre yol cephesi sayesinde hem ulaşım kolaylığı sağlanır hem de projelendirilecek yapının görünürlüğü ve prestiji artar. Doğayla iç içe, sakin ve huzurlu bir bölgede bulunan bu arsa, hem kendi villanızı inşa etmek hem de yatırım yapmak isteyenler için son derece uygun bir fırsattır. Toroslar bölgesinin doğal güzellikleri, temiz havası ve ulaşım kolaylığı burada yaşamı ayrıcalıklı hale getiriyor. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz elli üç üç yüz doksan dokuz doksan dört sıfır sekiz numaramızı arayabilirsiniz.